Bu ülkede yolsuzluk neyim olmuyor. Rüşvet, torpil, iltimas yok. Allah'tan yok.
Bu ülkede kimse kimsenin yaşamına müdahale etmiyor.
Bu ülkede üstünlerin hukuku değil ama hukukun üstünlüğü var. Yemin edebilirim ama ispat edemem.
Bu ülkede her gün bir kadın öldürülmüyor.
Türkiye'de on altı milyon yoksul yok. Hatta hiç yok.
Bu ülkede sanat sansürsüz ve özgürce yapılabiliyor. Kimse karışmıyor.
Bu ülkede her üç gençten biri işsiz değil.
Şşşşş! Bu ülkede sınav soruları kesinlikle çalınmıyor.
Türkiye'de, ülkemizde çocuk cinayetlerinin üzeri kapatılmıyor. Ülkemizde örtbas yok.
Türkiye'de hayvanların da hakları var.
Bu ülkede kimse ekonomi rakamlarıyla oynamıyor.
Bu ülkede düşünce özgürlüğü var.